Muharrem İnce'nin oyları Millet İttifakı'na geri dönüyor, Voltran etkisi. Olması gereken de budur ve bu olacaktır. Çünkü solcu seçmen bir tane oyunu bile boşa atmaz, bilinçli seçmendir. Geri Millet İttifakı'na verecektir. Bugün tepki olsun diye İnce dese bile. Sağcı seçmen de sadık seçmendir. AKP'li birisi götürüp bileğini kessen solcu birisine oy vermez. Onlar şimdi sosyal medyada İnce yüksek görünsün diye filan inceci gibi görünüyorlar ama sandığa gittiği zaman AKP'li AKP'ye oyunu verir. Haydi ona posta koydu diyelim, götürür Deva'ya verir, efendim Saadet'e verir ama İnce'ye vermez. Muharrem İnce'nin alacağı oy %1'in altıdır. Buna en iyi örnek de 2018 seçimlerinde Doğu Perinçek'in oyudur. Doğu Perinçek Cumhurbaşkanı adayı olsun diye insanlar sıraya girip Yüksek Seçim Kurulu'nda gidip oy kullandı. 100 bin imzayı tamamladı. Ama sandığa gittiği zaman Türkiye genelinde 98 bin oy çıktı Doğu Perinçek'e. Perinçek öyle olmadı mı? İtirazın varsa yaz aşağıya yorumları. Bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz yazarsanız sevinirim.